Kaderini her saniye sen yazıyorsun. Ama o kafandaki eski plak sürekli aynı şarkıyı çalıyorsa konser hep hüsranla biter. Ciddiyim. Hermetik öğretiler binlerce yıldır aynı şeyi söylüyor. Her şey zihindir, evren zihinseldir. Yani beyninin içindeki dünya dışarıdaki dünyanı şekillendiriyor. Neyi düşünüyorsan, neye derinden inanıyorsan hayatına pat diye onu çekiyorsun. Çekim yasası denen o meşhur şey de tam olarak bu. O sürekli tekrar eden, içini kemiren negatif düşünce kalıpları var ya, onlar hayatına aynı tatsız senaryoları davet eden görünmez mıknatıslar. Ama panik yok. Zihinsel dönüşüm diye bir olay var ve bu senin elinde. Beynindeki o "yapamam, olmaz, değersizim" diyen kısık sesi susturup yerine "her şey mümkün, ben değerliyim, başarıyorum" melodisini çalmaya başladığında. İşte o an kuantum zihniyet devreye girer ve olasılıklar denizinde yüzmeye başlarsın. Bilinçli manifestasyon teknikleri bu denizde rotanı belirlemen için pusulan. Sadece pozitif düşün demek yetmez. Evrensel yasaların o 7 temel prensibini içselleştirip, onlarla uyum içinde yaşayarak istediğin geleceği ilmek ilmek örmek. Spiritüel gelişim, bu muazzam içsel gücü keşfetme ve onu bilgece kullanma sanatıdır. Kendi gerçekliğinin mimarı olmak budur. Madem zihnindeki senaryo gerçeğin oluyor, şu an hangi filmin başrolünü oynamayı reddediyorsun da figüran kaldın?